Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Dünyanın en iyi moduna yeni atlıyoruz arkadaşlar sizinle birlikte. Şöyle hemen aşağı tarafından başlayalım. Oo, gelen gelen.
Ön tarafı full adam geldi Naruto. Naruto.
Kanka sen gel bir ortaya, gel gel yanıma gel. Buradan çıkıp hepsini vuracağız.
Bayağı kalabalık burası. Burada vurdu beni aşağı.
Sen bayıldın mı?
Önün önünde bitirdi. Dayan geliyorum.
Redios gel. Çok kill aldım oğlum.
Geliyorum dayan. Naruto oradan sağa çıkacağız.
Bir saniye ben burayı...
Oradaki bütün adamları vuracağız.
Lan sus lan.
Abi bir adam daha geliyor Naruto.
Redios bekle.
Adamın tam sırt önde var.
Ona bomba atacağım, bomba. Sen gel lootunu yap içeride.
Okey. Teşekkür ederim. Oo yeni. Oğlum aşağıda adam var Naruto.
Biliyorum biri var, biri var.
Geliyor.
Gel dışarıda, gel gel. Canı az.
Geldim.
Kaskını alacağım. Kanka git araba bul da hemen çıkalım. Hatta loot... Aa yukarıdan gelen var. Ya yukarıya almadım umarım ya.
Ben yola doğru gidiyorum. Buradan da silah sesi falan geliyor.
Git ama ölme sakın ha.
Sen de gel.
Korkuyorum Redios, ölme, dayanamam.
Gideceğim bir araba bulayım direkt.
E kardeş, e Redios Redios dön dön.
Naruto tepe. Tepe tepe.
Dön dön. Üstün mü?
Evet.
Onu biliyorum, onun mermisi bitti muhtemelen. Çok az kalmıştır. Sen ölme de dön Redios.
Aşağıdan da sıkıyor.
Gel ya şu arkadan buluruz şimdi.
Naruto açıkta var bir tane adam bana sıkıyor. Bir de tepede var.
Tepemin olduğunu biliyorum ya. Onun mermisi ama çok az daha üstümüzün. Arkaya doğru da gidebilirsin sen. Çünkü senin canın yok.
Solda bir yerdeydi o.
Nereye oğlum görüm? Ha, gördüm tamam. Oraya oynuyorum ya hızlıca.
Evlere indi evlere.
Arkadaşlar gördüm birini, hatta iki kişi gördüm, bir saniye.
Helal çok iyisin.
Gel gel Redios gel.
<laughs> Sağdan geliyor sağdan geliyor.
Ananı. Kanka nasıl adam önümde lan? Sis, sis var mı sis? La o vur vur. Tamam finish. Tamam tamam benim bir canım var. Sen koru kendini, koru kendini, geliyorum.
Hmm, vurdum onu. Ben onu vurdum.
Tamam koru kendini, geleceğim. Direkt çatıya atlayacağım, hepsini vuracağız, tamam mı?
Tam burada bir baygın adam var.
Vur oğlum fin. O benim killim, o benim killim, finishle. Kuleye çık sen, tamam mı? Kuleye çık pus.
Tam geldiler. Şu an adamını kaldırıyor Naruto. Vurdum adamı kaldırıyor.
Kanka onun arkasına ineceğim, vuracağım onları.
E, tam loot'una dokunmadım. Loot'unu al serice.
Ha, teşekkür. Yok oğlum loot'uma inmeyeceğim.
Şu an
otuz mermiyle onları bitireceğim. Tam killimi aldın, helal olsun.
tam kilini aldım. Kilini aldım. Adamlar kaldırdı. Adamını kaldırdı şu an. İçeride. Bana bomba atacak galiba.
Üste mi oynuyorlar? Tamam tamam tamam.
Bakıyor şöyle.
Burada mı?
Botu vurdum.
Tamam geliyorum.
İçeride. Evin içinde. Şurada.
E beni kanka gel oynaman lazım.
Helal. Geldim.
Bunun içinden ben bunun içinden baymadım ha.
Bunun içinde bunun içinde iki kişiler.
Tamam gir oyna, gir vur vur.
Kanka mermim bitti.
Helal, çok iyisin. Çok iyi vurdun ha.
Şu botu vurup gelebilir miyim? Ananı.
Olur tabii olur.
Ulan aç gözlük yapmama gerekiyor ama onu da vurmak istemiyorum.
Hiç gerek yok.
Neyse salıyorum salıyorum. Kim var mı?
Kitim var, kitim var. Ev dolu bu arada, iki takım var.
Bana da lazım.
Al sana kit.
Senin var mı? Oo, iki tane. Kanka ev vurduk mu? U M P mermim yok benim ya.
U M P vallahi bende de yok. Açıkta bir sürü adam var. Oynayalım gel Naruto.
Arkaya dikkat et.
Helal.
Bak arka aptalı. Gel gel içeri gel. Ölme ölme. Ölme ölme ölme. Arka neyse oğlum kir bir sürü kir var.
Evet evet, arkadan gelen var ya.
Ya çekiyor çekiyor bak killeri.
Ya ben komutan, ne yapıyorsun ya?
Aa. Finişle bunu.
Helal, yeniymiş galiba.
<laughs> Ya galiba ne? Yeni indi. <laughs>
<laughs> Ben görmedim.
Oha burada ne dönmüş.
Burada var ya, yarım saattir silah sesi geliyor.
<laughs> Evet evet. on beş kilim var abi, bu maç otuza yaklaşabiliriz. Nerede bu? Aa, duydun mu?
Aa, yatıyor.
Gördüm.
O kayalık dibine geçti. Cover aldı kendine. Bu kadar mıydı?
Yani Kaya dostum bu kadar mıydı harbiden? İki saattir bizi zorluyorsun.
Var ya, arkadan yarım saattir bizi darlıyor.
Kapışıyor mu?
Olur.
Açlayasana kanka bana, al sana dört. Yarım saattir vuruyor ya bize. Adam mermi bile <laughs> harcamadık.
Harbi çok kolay bitti. Solda adam var Naruto. Solda adam var. Bas onlara Naruto.
Tamam. <laughs> Oğlum sakin ol lan. Ne diyorsun? Yat yat buraya, yat yat buraya yat.
Allah'ım kör oldum.
Kanka baydım, oynayacağım.
Helal. Oyna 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 oyna. Supportçuyum.
Kanka tamam, vuracağım bunu da.
Supportum.
Burada burada aynı yerde. Kardeşim ah lan.
Aga be.
Bekle bakayım konuşalım.
Ah be kardeşim.
Ah be Duman. Duman dostum, eline koluna sağlık. Grozası varmış oğlum, tehlikeli bu eleman. Bot geliyor. Bir bu işi hemen bineceğim. Oğlum on dokuz kilim var, on bir kill alırsak otuz kill arkadaşlar. Lan gelin lan.
Harbi çok iyisin ha.
Aa kanka ölüyor bunlar ya arkadaşlar. Ben geçen gibi geçen Relios oynarken dedim bot vurduk, bu son bottur.
Seyirci bulun.
Geri kalan herkes bot kaldı. O yüzden bu sefer demeyeceğim.
Evet, bu sefer deme. Çünkü hepsi bot gelebiliyor.
Gelmez ya bu saatte sonra. on, on dört kişi var daha. on üçe düştü.
Bakacağız, bakacağız. Adam yok oğlum ya. Bak şu an elim ayağım titriyor. Adam vurmak için de bir kilim var.
Benim de benim de. Kanka on bir kişi kaldı, hepsini vurmamız lazım ya. Ya Allah kahretmesin ya. Nerede kavga ediyor bunlar? Nerede savaşıyorlar ya?
Soldaki evler desem evden oynayan yürüyen biri yok. Adam görünmüyor Naruto. Adam görünmüyor.
Ben de göremiyorum Relios.
Böyle sağdan bir yerden çıksa, böyle üstüne sürsek, dört kişi olsalar, birini sen vursan, diğerini de sen vursan, sonra hepsini sen vursan falan.
Ay. Oy çok iyi. Bir de sen bayılıyorsun, seni kurtarıyor. Oo çok.
Evet evet, hayalimdeki film.
Eee hani adam?
Kanka. Kanka nerede bunlar ya?
Haritayı turladık ya.
Haritayı harbiden turladık, yine adam yok. Gel gel. Benzin bitti ya. Ya Allah kahretsin ya. Dört arabadır değişiyoruz, hala adam yok ya. Allah Allah. Nerede oğlum bu Relios?
Görmedim adamları da. İyice sinirlenmeye başladım ama Naruto. Böyle olmaz yani.
Ben de ben de ya.
Ya bu adamlar nerede Naruto?
Az aa aa.
E, e adam.
Adam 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 da var. Yukarıda adam gördüm ben.
Squatlar.
Allah çarpsın şu an.
Sağ geldi, sağ geldi.
Ses bug yapmaya çalışıyor. Ulan.
mister Batu.
Üstte de biri vardı.
Onun son bir arkadaşı kaldı Naruto. O da orada bir yerde olabilir.
Bakıyorum bakıyorum.
Aa duydum, önümde önümde önümde.
Tam bakacağım. Yukarı çıkacağım.
Bot taklidi yapıyor.
Gördüm. Oğlum bot lan bu.
Onun bu duruyor böyle.
Oğlum niye? Sıktı mı sana peki?
Yo hareket ediyordu, durdu öyle biraz. Ban mı yedi acaba?
Bir anda durdu değil mi?
A F K galiba.
Bir.
yedi X Hasan T R.
Kanka bu çocuk bug yapmaya çalışıyor. Pink'ten dolayı bak ta buraya ışınlandı.
<laughs> Bu arada var ya biraz önce dört kişi falan dedim, harbiden dört kişi geldiler ha.
Harbiden ha. dört kişilik arkadaşlar, dört kişi hayal kurduk.
Evet.
Hayaldi gerçek oldu. Bitti.
Sanırım Naruto bir yer olarak sadece bu...
Aa.
Aha! Aha! Bize sıkıyor Naruto.
Oyna.
Hazır mısın?
Bize mi sıktı o? Oyna.
Evet oynuyorum Naruto.
Nerede? Relios fazla sağda sağda Relios fazla gittin.
Bilmiyorum.
iki iki iki. Kanka biri baygın. Bir, bir de burada var, bir de burada var.
Helal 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 helal. Helal.
Canı bir, canı bir oyna. Oyna lan kafaya sana çocuk. Ha öldük. Sal sal abi sal hadi bakayım.
Emeğine gerek var Naruto. Emeğine gerek var Naruto.
Helal lan sana, ne güzel kullanıyorsun arabayı.
Helal lan Yusufi.
E, İdolümsün abi.
dört kişi kaldı arkadaşlar, yirmi dokuz kile doğru.
Bence bu adamlar nerede biliyor musun Naruto?
Nerede?
Buralarda bir yerlerde.
Burada değil. Aa burada lan. Solda lan solda. Kanka çok tamam helal.
Sol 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 sol.
Aa önde önde sağda sağda. O aşağıda biri vardı.
Zıplayan var.
Kardeşim hemen bunu vurup gitmemiz lazım. Burada burada burada. Dedi git sen.
Evet. Helal helal helal.
Son bir.
Naruto abi.
Son bir.
Abi.
Kardeşim.
Abi vurmayın be.
Alo. Sizin sonuncunuz nerede?
Abi.
Nerede senin sonuncun?
Abi e, sonucumuz şurada.
Uzak mı? Gördüm.
Abi vurma.
Gördüm. Abicim videodayım da vurmak zorundayım.
Abi.
Eline koluna sağlık. Var mı bir isteğin?
Gel abi. Yok abi.
Hadi canımsın, bay bay.
Sağlığını Görüşürüz abi.
Hadi bay bay.
Var mı isteğin iyice Royal Pass falan dese.
Kardeşim izliyorsan ren
Helal be.
yirmi dokuz kill bitti. Kardeşim izliyorsanız harbiden çok teşekkür ederim.
Çok güzel maçtı.
Çok efsane maçtı. Çok teşekkürler arkadaşlar. yirmi dokuz kill efsane ya. Uzun bir aradan sonra harbiden iyi geldi bu mod. Teşekkürler izlediğin için hepinize çok teşekkür ederiz. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Yani toplam galiba otuz bir veya otuz killimizin olması lazım. Bakayım. otuz kill. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Görüşmek üzere arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bay bay.